Hayatımda ilk kez birisi bana kendine çok dikkat dedi. Anlamış onun kalbini taşıdığını herhalde. Rastgele. Yürürken aklına geleyim, sızlasın için. Zaman sen olmayınca geçmiyor. Sen olunca da yetmiyor. Üşüyorsan söyle, seni bir kat daha seveyim. Bak, papatya mevsimi geldi. Mevsimlerden papatya'yı severim. Sonra seni, sonra yine seni ve hepsini. Kim istemez mutlu olmayı? Ama mutsuzluğa da var mısın? Çık gel bir kez daha. Çık gel bir kez daha beni bozguna uğrat. Ben güzel değil miyim? Neden kuş koymuyorlar yıldama? Ben sana kızsam kendime küserim. En çok sesini aradım. Gözlerin sasılı bıraktığın yerdeydi. Gözlerini sildi zaman. Dedim ya, Eylül'dü. Savruluşu bundan da kimsesizliğimizin. Sonra dalgalar geldi dile. Sonra bir mavilik kaldı her yerimiz. Nasıl hatırlıyorsan dünyayı öyle. Kötülüklerin büsbütün egemen oldu. Namussuz bir çağ bu biliyorsun. Hasret kalmışız yüreğe güzel insanlara. Bazen sadece yorgun oluyor insan. Ne küs, ne yalnız, ne de aşık. Ama sen yine de gitme. Gidersen peşinden gelmem. Ama kalırsan bu masanın sonu birlikte öğreniriz. Meğer ne çok canı yanarmış insanın baktığı yerde göremeyince görmek istediğini. Bir gün aklına gelecek olursa bana bir şiir şey ısmarla. Eylül